Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda kanalımın ilk dört silindirli konuğu var. Karşınızda iki bin yirmi üç model C B R altı yüz elli R.
Let's escape reality. I know what's real. Darkwave.
Neyse buralarda sakin takılalım biraz daha. Oha! Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi bugün kanalımın ilk dört silindirli motosikletini inceliyoruz. C B R altı yüz elli R'ı ilk defa kullanacağım. O yüzden motorun başına geçtiğimde ilk defa sizinle, e, hislerimi paylaşacağım. Bu tanıtım kısımlarını çok sevmediğiniz için hemen kısaca teknik özelliklerinden, e, görüntüsünden falan bahsedip daha sonra sürüşe çıkacağız. Top speed deneyeceğiz. En azından bir sıfır yüz verisi alacağız ve bunları G P S verisiyle destekleyeceğiz. Bence güzel bir video olacak. Siz de çayınızı kahvenizi alın. Şimdi yavaştan başlayalım. Önce teknik özellikler demeyeceğim. Bence sıkıcı bilgiler ama ufaktan değinelim. altı yüz kırk dokuz C C'lik bir motor bloğu var. dört silindirli, Dodge karakterli, sıvı soğutmalı, dört zamanlı bir motor bloğu. Honda'nın sorunsuz diye nitelendirdiğimiz uzun ömürlü motor bloklarından bir tanesi. dokuz bin beş yüz devirde altmış üç Newton metre tork üretiyor. on iki bin devirde de doksan beş virgül on yedi beygir gücü üretebiliyor bu canavar. Motorun genel tasarımına bakarsak, e, eski C B R altı yüz R R'lar gibi böyle sipsivri bir tasarım yok. Daha çok biraz daha şehir içi kullanıma uygun olsun diye motoru birazcık daha rahatlatmışlar böyle. Ama tamamen tasarıma bakarsak böyle bir balina gibi duruyor. Hani devasa bir motor. Önde yüz yirmi, arkada yüz seksen Dunlop lastiklerle geliyor fabrikadan. Özellikle arka lastik böyle devasa kaba bir şey. Islak ağırlığı iki yüz sekiz kilogram. Buna birazdan değineceğiz. Ters teleskopik ön amortisörler var. Önde çift diskimiz var. Frenler üç yüz on milimetre. Sele yüksekliğimiz sekiz yüz on milimetre. Yani böyle bir yetmişin altında falan olan arkadaşlarımız çok tercih etmeyebilir, düşürebilirler. Şimdi yavaştan genel dış tasarım özellikleriyle devam edelim. Birazcık anlatalım, sonra direkt sürüşe geçeceğiz. Artık bahsetmemize gerek yok tabii ki, ön arkada A B S var. Şu öndeki çamurluk, e, eski modellerinde renkliydi. Burada mat siyah olarak gelmiş. Motorun önüne gelecek olursak zaten bu C B R altı yüz ellilerin karakteristiği diyelim artık. Kontağı açtığımızda direkt bu şekilde bizi farlar karşılıyor. Gayet böyle agresif duruyor. Birazcık daha geriye doğru devam edersek burada aynalar, bence ilk eleştirim buna olacak. Yani iki bin yirmi üç model artık bu motorlar, yeni model. dört yüz elli S R'da bile artık böyle L E D'li aynalar var. Yani C B R bin R'ara falan koyuyorlardı ama artık bunlara da gelmesi gerekiyor. İnsanlar istiyor ve ayarlanabilir aynalar istiyorlar. Yani bunlar çat çat açılan bir ayna değil.
Bu bence ilk eksisi. Honda bunu hiç yapmıyor. Yani Honda böyle ufak detaylara dikkat etmiyor ama önemli şeylere daha çok yoğunluk veriyor. İşte bloktur, lastiktir, frendir falan. Motorun gösterge tarafına geldiğimizde şu şekilde bir açılış animasyonu var. Orada bir ufak iki yüz doksan dokuz yazısını gördük. Gayet güzel. Aynı zamanda motorda T C S var. Şuradan motor çalıştığında e, basılı tutarak açıp kapatabiliyoruz. Hatta orada bir ışığı yandı, aynen söndü. Buradan da direkt açıp kapatabiliyormuşuz. Burada e, boş T C S ışığı, A B S, yağ lambası ışıkları falan sağ tarafa konumlandırılmış. E, gösterge konusunda gösterge biraz ufak. Mesela elimle oranlayayım. Şu benim elim. Yani gerçekten elimden daha küçük. Böyle göstereyim. Yani okunması falan çok zor ya. Çok küçük bir gösterge yapmışlar. Hani motora birazcık tezat düşmüş. Yani bu motor hayvan gibi, balina gibi ama göstergesi böyle küçücük. Bakın parmağımla oranlayın işte. Ne bileyim bu hararet falan belki ben alışık olmadığım için bilmiyorum ama devir saati tam okunmuyor nerede ne olduğu. Küçücük kalmış. iki bin yirmi üç model altı yüz elli R dediğimizde buna birazcık daha özenmeleri güzel olabilirmiş. Gidonuna geldiğimizde böyle kullanılan her parçanın zaten Japon kalitesinde olduğunu söyleyebiliriz. Fren maneti ayarlanabiliyor. Debriyaj maneti ayarlanmıyor. Bu zaten genel olarak çoğu motorda böyle. Dediğimiz gibi burada T C S vardı. Uzun kısalar burada. Dörtlümüz burada. Korna. Bir daha çalalım. Eh, güzel. Sinyallerimiz burada en son. Joystick konusunda söyleyeceğimiz bunlar. Japon'da sevdiğimiz şeyler depo. Çok güzel abi. Alüminyum. Gayet sağlam bir deposu var. Bu arada yakıt tankını söylemedik. on beş virgül dört litre yakıt alabiliyor. Bence bu motora en büyük eleştiri toplayan şey bu arka kuyruğu. Yani bu kuyruk birazcık daha sivri, birazcık daha yüksekte olabilirdi. Monokapakla bile çok e, toparlanacağını sanmıyorum. Çünkü kuyruk çok kalın. Yani birazcık daha ince sivri bir kuyruk yapılabilirdi. Ama bu motoru önden arkadan gördüğümüzde bence karakteristik özelliklerinden bir tanesi de bu arka kuyruk. Yalan söyleyemem çünkü böyle neredeyse eşit bir formda falan geliyor. Güzel duruyor yani. Bakıldığı zaman bu motora altı yüz elli R diyebiliyoruz. Bu arada amortisör kendi fabrikasyon kırmızı. O da çok seksi bir görüntü katmış buraya. Burada direkt tüp şasiyi görebiliyoruz. Tüp şasinin altında motor bloğu böyle kocaman açık. Çok güzel gözüküyor gerçekten dışarıdan falan bakıldığı zaman. Ulan diyor bu nasıl bir blok, nasıl bir şey böyle ve Honda da bence bunu sanat eseri gibi sergilemeyi seviyor. Buraya böyle koymuş. Motor genel olarak zaten bakıldığı zaman form olarak balina gibi duruyor. Böyle kalın, ağır. Ağırlığından bahsedeceğiz demişken iki yüz sekiz kilo. Bu makine ağır arkadaşlar. Yani C B R altı yüz R R'lardan tutun bin R R'lara kadar yüz seksen yedi yüz seksen sekiz kilo ıslak ağırlıkları vardı. Ağır. Mesela R yediye bakıyoruz yüz seksen sekiz kilo. Eski altı yüz R R'lara bakıyoruz. Ee, gene yüz seksen yedi yüz seksen altı kilolarda ıslak ağırlıkları. Normal olması gereken ağırlığından bir yirmi kilo falan fazla yapmışlar bu makineyi. Tabii bu da birazcık hantallık katmış. Biraz daha hafif olsaydı daha güzel olabilirdi. Ama dediğim gibi bu sürüş karakter...
Ne oluyor lan? He?
Teşekkür ederiz. Çeksene. Sağ ol.
Piyanist bana bırak.
Bence bu arada altı yüz R R'dan sonra mesela bu altı yüz elli C C bloğunu şey için yapmış olabilirler. Hani baktılar altı yüz R R güçlü. Böyle R yirmi beşten falan geçenler hep altı yüz R R'da sinek gibi sağa sola yapıştı. Hani demişler ki birazcık daha şehir içine uygun. Çünkü altı yüz R R'ların gidon turu kısa, e, motor güçleri de çok fazla, çok da ısınıyor. Birazcık daha şehir içine uygun olsun, işte selesi böyle kalın geniş olsun, rahat olsun, motor ağır olsun, kalıplı dursun, tren gibi gitsin falan diye e, bu tarz bir makineyi çıkarmış, tasarlamış olabilirler. C B R altı yüz elliler gerçekten güzel. Bence en büyük problemi ağırlığı. Bu motor bir yüz seksen beş, yüz seksen sekiz, yüz doksan kilonun altında olsaydı o zaman çok daha güzel olurdu. Lafı çok uzatmadan hemen direkt sürüşe geçelim. Arkadaşlar sürüşe geçmeden önce ufak bir ricam var. Videolarımız güzel izleniyor, beğeniliyor fakat abone olan kullanıcı sayısı çok daha az. Bu tarz motosikletleri daha fazla görmek, daha fazla gazlama, daha fazla top speed videolarına erişebilmek için bize destek olmayı mutlaka unutmayın. Abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Hadi sürüşe geçelim. Şimdi yola çıktık. Böyle dört bin devirden sonra falan bir güç geliyor. Hatta bak. Aynen. Ağır olduğunu hissettiriyor ama ya. Motora kontra bile verilmiyor arkadaşlar. Zor yani, böyle nasıl diyeyim. Mesela dört yüz elli S R daha kıvrak kalıyor. Bu böyle hani fat boy gibi. <laughs> Ağır abi gibi yani. Oha! <laughs> Tamam tamam, güçlüsün güçlü. Sakin. Arkadaşlar T C S'yi kapattık ya, sarıyor. Öyle böyle sarmıyor ama. üç dört fark etmez. O koca lastik bildiğiniz yolu tutmuyor. Tırmalaya tırmalaya gidiyor. Neyse buralarda sakin takılalım biraz daha. Gene sardı. Şaşırtıcı ama çok da garip yani, böyle bir titreşimi falan zaten dört silindir olduğu için yok. Ama ne bileyim böyle bir şeyin üstünde gibisiniz gerçekten. Denizde böyle balinanın üstüne binmişsiniz, tutuyorsunuz böyle şeylerden, yüzgecinden. O tarz bir böyle hissiyat veriyor. Çok kalın, ağır. Gazı açınca da fenasal gidiyor. Bakalım frenler. Oh. Bu koca iki yüz sekiz kilo motoru bence durdurmaya yeter. Abi az önce de bahsettik. Mesela şu aynalar daha iyi olabilirdi ya. Bu ne abi?
Bak hadi. Sinyalleri koyma aynaya, tamam mı? Hiçbir şey demiyorum ama bu ayna bir katlanabilir olsun yani. Ne bileyim bin arara koydun sen sinyalli katlanabilir ayna falan. altı yüz elli ara niye, neden koymuyorsun? Hani uygun bir fiyatı olsun diye belki yapmış olabilirler de. Mesela bence göstergeden kısılmış, daha güzel bir gösterge konabilirmiş ama galiba iki bin yirmi dört versiyonlarına daha güzel bir gösterge gelmiş. Makinenin böyle torku falan da sağlam yani. Mesela beşinci viteste bak dokunuyorum, hop. Ha, ben buradayım diyor yani. Aynen böyle. Ben altı yüz R R kullanmıştım. altı yüz R R'daki hissiyatım birazcık daha şeydi. Yani gerçekten o motosiklet böyle hafif, e, gaz açtığında gaz tepkileri falan çok daha iyiydi altı yüz elli R'dan. Bunda evet o doksan beş beygir gücü hissediyorsunuz ama iki yüz sekiz kilo sizi bir yerde böyle bir, nasıl diyeyim, hani arkanızdan sanki çekiştiriyor gibi. Hani blok gitmek istiyor, motor birazcık daha yok abi ben ağırım bak tombişim. Hani beni yürütmeyin, üşeniyorum falan dermişçesine bir tık tutuyor. Normalde mesela altı yüz C C dört silindir racing'ler daha fena kopartıyor. Yani öyle böyle değil. Ee, beygirleri de doksan beş değil tabii ki yüz yirmi olduğu için. Bu arada, e, ma-, motorların çoğunda şu T C S tuşu şeydir.
Ee, bu bura ee,
E, selektör tuşudur aynı zamanda. Hani benim motosikletimde de burada selektör tuşu var. Umarım burada böyle bir garip bir şey olmaz yani. Selektör açacağım zaman salak gibi buna basıp durmam. Gerçi bunun selektörü de yok. Şöyle mi? Böyle yapacağız herhalde. Aa, ha evet.
Vay amına.
Aşağı basınca selektörmüş. Harbi harbi üstüne oturduğumda şu kontra hareketini vermesi çok zor. Slalom bile yapılmıyor makineyle neredeyse. Sırf ağırlığı yüzünden. Şu anda videoyu çekeceğimiz yere yaklaştık diyebiliriz. Böyle altı yüz elli arı ufak tefek şehir içi işlerinize de götürebilirsiniz. Yani bence gider. İşte altı yüz C C Racing'lerin, e, olayı buydu yani, problemi buydu. O motorlar çok hafifti ama gidon turları, mesafesi falan sırf yarış motoru olarak tasarlandığı için şehir içinde çok büyük zorluktu. Yanıyordu, kavruluyordu falan. Yani mesela bu ufak tefek ara ara gazlaşmamıza rağmen fena bir şey değil yani. Hararet böyle absürt artmadı. Motordan alevler falan fışkırmıyor şu an. Tabii şehir içine girdiğimizde bu da yanar. Ama onlara nazaran biraz daha serin kalabiliyor en azından. Aa, incelemede sesini dinletmedik bak. Oy, ne oluyor lan?
Günün batması kötü oldu çünkü renkli vizörüm var. Allah'tan tünel ışıklı. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Niyet ettim kazasız belasız top speed verisi almaya. Çok sıkıntılı çünkü görmeyeceğim, karanlık. Özellikle kapatınca hiçbir şey görmüyorum. Evet arkadaşlar, şuradan başlayacağız. Bir dörtlüyü yakalım. Gazlamaya başlayalım. Dörtlü neredeydi? Ha, şurada. Oo. Birinci vitesteyim. T C S'yi kapatalım. Yani tehlikeli mod. Hadi bakalım. Oo! <laughs> Yes! Makine fena koparıyor bu arada. Tam kapandım. Hadi bakalım, gidiyoruz. iki yüz yirmi üç. Aa, altıyı atmadım. altı. Tam kapandım. Yok arkadaşlar. Önümü görmediğim için sadece bu kadarına cesaret edebildim. Beşinci viteste böyle bir hızlanması var. Daha güçlü devreline gelmedik bile.
Şimdilik bu kadardı. Umarım hiçbir problem çıkmamıştır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Yok bana yetişemez, flow'um tuhaf, benim tarzım değişmez. Motomosphere, benim adım çıktı artık her yerde.